Erzincan'a yerleşen Ahıska Türkleri için birlik, beraberlik ve dayanışma yemeği verildi. Erzincanlılar da yemek sayesinde Ahıska Türkleri ile tanışma fırsatı buldu.
Yıllarca sürgün hayatı yaşadılar. Türkiye'nin onlara kucak açmasıyla yeni yurtlarına kavuştular. Erzincan'ın Üzümlü ilçesine yerleştirilen Ahıska Türkleri için birlik, beraberlik ve dayanışma yemeği verildi. Yemeğe Ahıska Türk'ü 121 aileyle Erzincanlılar katıldı. Beraberlik yemeği Erzincan Valiliği, Üzümlü Belediyesi ve Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin ortak çalışmasıyla düzenlendi.
Bu millet iki kere şiddetli sürgüne uğradı. Üçüncü kere de Allah'ın büyüğüne şükür çok güzel şartlarda Erzincan gibi bir bölgeye geldi, yerleşti. İnşallah bu da son olacak. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşende dedi, bu dedi daha dedi mezara kadar olacak inşallah dedi.
Tek suçları Müslüman ve Türk olmak olan Ahıskalı soydaşlarımıza, kardeşlerimize evimizi ve gönlümüzü açmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Haksızlığa ve zulme, baskılara boyun eğmeyen Ahıskalı kardeşlerimizi şehri Can'da, ya Erzincan'da ağırlıyoruz.